Biri de 28 Şubat'ta dünya defterini kapatıp beka alemine göç eden Hattatların reisi Hasan Çelebi hocamızdı. Hasan Çelebi hocamız ömrünü hüsnü hat sanatına adayan, her biri ilme ve sanata sevdalı pek çok talebe yetiştiren mümtaz bir şahsiyetti. Rahmetli hocamızla en son 3 Ocak'ta İstanbul'da bir araya gelmiş, kendisine Necip Fazıl saygı ödülümüzü takdim etmiştik. Emri Hak vaki olmasaydı uluslararası iyilik ödülümüzü de bugün yine kendisine tevdi edecektik. Eserleriyle kubbelerimizi, mihraplarımızı, cümle kapılarımızı tezyin eden Hattat Hasan Çelebi hocamızla birlikte ebedi aleme uğurladığımız tüm büyüklerimize, tüm ilim, kültür ve sanat insanlarımıza Cenab-ı Mevla'dan bir kez daha rahmet diliyorum. Rabbim hepsini de cennetiyle, cemaliyle müjdelesin, müşerref eylesin diyorum. Bizleri iyiliğin, hamiyetin, hayrın ve güzel ahlakın bu mis kokulu ikliminde buluşturan Türkiye Diyanet Vakfımıza ve Diyanet İşleri Başkanlığımıza da şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Bu sene 50. yaşını kutlayan Türkiye Diyanet Vakfımız, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır düsturuyla ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında iyiliği egemen kılmak için insanlığın hizmetinde olmayı azim ve kararlılıkla sürdürüyor. Diyanet Vakfımız yarım asırlık bu iyilik yolculuğunda eğitimden insani yardıma, kültürel faaliyetlerden sosyal dayanışma projelerine birçok farklı alanda başarı çıtasını her geçen gün daha da yükseğe taşıdı. Kardeşlerim, burada bir defa şu hususun altını özellikle çizmek isterim. Milli kimliğimizin en belirgin, en karakteristik, en köklü hasletlerinden biri şüphesiz vakıf kültürümüzdür.
Asırlar boyunca iyilik ve adalet hamuruyla yoğurduğumuz, kardeşlik ve hamiyet ruhuyla yeşerttiğimiz gönül coğrafyamızın her bir köşesi vakıf kültürümüzün eşsiz eserleriyle doludur. Camilerimiz, medreselerimiz, imarethanelerimiz, hanlarımız, çarşılarımız, sebillerimiz ve daha niceleri. Tarihe ve coğrafyaya vurduğumuz mürekkebi ilelebet kurumayacak imar, inşa ve ihya mühürleridir. Türkiye Diyanet Vakfımız işte böylesine köklü ve güçlü bir müktesebatın yüzyıllara sari vakıf kültürümüzün taşıyıcısı olarak önemli bir rol üstleniyor. Kur'an kurslarından hafızlık mekteplerine, anaokulundan üniversiteye, Türkiye'de ve dünyanın 111 ülkesinde her kademeden binlerce öğrenciye burs veriyor, akademik destek sağlıyor. Düzenlediği uluslararası yardım kampanyalarıyla savaş, afet ve yoksulluk sebebiyle zor durumda kalan insanlara milletimizin yardım elini uzatıyor. Ramazan ayında, Kurban Bayramı'nda ve daha birçok önemli günde yurt içi ve yurt dışındaki milyonlarca ihtiyaç sahibinin imdadına koşuyor. Milletimizin ihsan ve infak kültürünü kuş uçmaz, kervan geçmez denilen yerlerde sadece bilmek zorunda olanların bildiği bölgelerde maşallah başarıyla temsil ediyor. Asya'dan Afrika'ya nereye gitsek Türkiye Diyanet Vakfımız gibi iyilik neferlerinin bir hizmetiyle mutlaka karşılaşıyoruz. Rabbim sizlerin eksikliğini bu millete ve ümmete yaşatmasın diyorum. Sizlerden vicdanlarını tatile çıkarmış olanlara aldırmadan hayırda, iyilikte, güzellikte yarışmaya devam etmenizi özellikle bekliyorum. Vakfımızın 50. yaşını tebrik ediyor. Her bir mensubuna, yüreği dağlar kadar büyük tüm vakıf insanlarına teşekkür ediyorum.
Kıymetli misafirler, bugün aynı zamanda İyilik Haftası'nın da ilk gününü idrak ediyoruz. 27 Şubat'ta yayınladığımız yönetmelikle bundan böyle her sene 13-20 Mart tarihleri arasını inşallah İyilik Haftası olarak kutlayacağız. Hafta boyunca Diyanet İşleri Başkanlığımız başta olmak üzere ilgili birçok kurum ve kuruluşlarımızla birlikte pek çok faaliyet icra edeceğiz. Böylelikle inanç ve medeniyet değerlerimizin en yüksek ideallerinden biri olan iyiliği her alanda teşvik edip destekleyecek iyilik çınarının çok daha derinlere kök salması için hep beraber samimiyetle çaba sarf edeceğiz. Fahri Kainat Efendimizin Allah'ım yaşamayı benim için her türlü iyiliği artırma vesilesi yap duasından hareketle bireysel ve toplumsal hayatımızda iyiliği artırmak için gayret göstereceğiz. İyilik haftasının da ülkemiz, milletimiz, hepimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, sevgili dostlar, iyilik insanın beşer derecesinden insan olma seviyesine yükselmesi demektir. Allah'ın rızasını kazanmanın, takvaya ulaşmanın, çevresine ve dünyaya faydalı olmanın yegane anahtarıdır. Nitekim Rabbimiz Nahl suresinin 128. ayetinde Allah takva ile hareket edip iyiliği seçenlerin yanındadır buyuruyor. Emri bil maruf, nehy anil münker şiarı etrafında teşekkül etmiş bir inancın, hayatın, mefkurenin takipçileriyiz. Yaratılanı yaradandan ötürü seven bir milletin, geleneğin, medeniyetin mensuplarıyız. İyiliği şefkat ve merhametle besleyip büyüten, muhabbet ve diğergamlıkla perçinleyen bir ecdadın evladı, ahfadı ve torunlarıyız. Kötüye karşı iyinin, zalime karşı mazlumun, yanlışa karşı doğrunun safında yer almak bizim hayat tarzımızdır. İyilik insanın emniyet kemeridir.
Kim diyor? Lokman Hekim. İyilik insanlık sanatıdır diyen Genceli Nizam, dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir diyen Hacı Bektaş Veli işte hep bu hakikati dile getirmiştir. Bugün ödüllerini tevdi edeceğimiz iyilik öncüleri de bu hakikatin ete kemiğe bürünmüş ahlaklı, erdemli, fedakar timsalleridir. Çocuk hastalıkları uzmanı olarak bir yandan topluma hizmet edip 8 evladını büyütürken diğer yönden birçok iyilik projesine öncülük eden Doktor Gülhanım Bayrak hanımefendiyi, helal kazancını iyilik ve hayır yolunda harcayarak 140'tan fazla Kur'an kursunun açılmasına katkı sağlayan, yetimleri, hafızları koruyup gözeten iş insanı Hacı Fevzi Şener'i, engelli ve bakıma muhtaç kardeşlerimize din eğitimi veren, çölyak hastaları için özel ekmek üretip ihtiyacı olanlara ulaştıran din görevlisi Hasan Koç kardeşimi milletim adına tebrik ediyorum. Aynı şekilde harçlıklarımızı Filistin'e bomba olarak göndermeyeceğiz diyerek başlattığı farkındalık çalışmasıyla milyonlarca gönle dokunan Gazze'li mazlumların acısını yüreğinde hissedip zulme karşı boykot çağrısı yapan Ömer Asaf Kar evladımızı tebrik ediyorum. 1982 Hama katliamı sırasında vicdanının sesine kulak vererek zalim Esed rejiminin sivilleri bombalama emrini yerine getirmeyen, bu yüzden hapsedildiği Sednaya hapishanesinde türlü zorluklara göğüs geren Suriyeli cesur pilot Ragip El-Tatari'yi İsrail yönetiminin zorbalıklarına, ev hapsine ve Mescid-i Aksa'ya giriş yasaklarına rağmen mücadelesinden asla taviz vermeyen Şeyh İkrimi Sabri hocamızı da aynı hassasiyetle en içten şükran duygularımla tebrik ediyorum.
İyilik mefhumunu yaşatan, zor zamanlarda insanlığa umut olan, özverili çalışmalarıyla insanlığa örnek olan bu kardeşlerimin, büyüklerimin, evlatlarımın tamamını bir kez daha tebrik ediyorum. Rabbimden kendilerine uzun, hayırlı, sağlıklı ve bereketli ömürler niyaz ediyorum. 60 seneyi aşkın sanatıyla İslam kültürüne hizmet eden Kuba Mescidinden Kıbleteyne pek çok kutsal mekanı hat eserleriyle süsleyen Hasan Çelebi hocamıza ise bir kez daha Mevla'dan rahmet diliyorum. Değerli misafirler, iyiliğin bu güçlü mirasını muhafaza ederek zenginleştirmek, daha önemlisi gelecek nesillere ulaştırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. İyilikle dünyayı güzelleştirmenin çabasındayız. Gönüllere iyilik tohumları ekerek insanlığı yüceltmenin gayretindeyiz. Zalime karşı dik durarak, mazlumun elinden tutarak insanlık vazifemizi en güzel şekilde ifa etmenin mücadelesi veriyoruz. İşte bu anlayışla 1 milyon kardeşimizin hayatını kaybettiği Suriye'deki katliamlardan kaçıp eman yurdu olarak gördükleri ülkemize sığınan Suriyeli muhacirlere kapılarımızı sonuna kadar açtık. 471 gün boyunca Siyonist rejimin insanlık dışı saldırılarına maruz kalan Gazze'li mazlumlara işte bu tasavvurla destek olduk. Bugün güya kendi akıllarınca bizi cesaretli olmaya çağıranlar, Gazze'li çocukların üzerine bombaların yağdığı o imtihan günlerinde sırf soykırım şebekesinden korktukları, çekindikleri için Filistin Kuvayi Milliyesine terör örgütü iftirası atarken biz Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda insanlığın ortak kürsüsünde soykırımcıların ve destekçilerinin gözünün içine bakarak Filistin davasına ve Gazze'nin kahraman evlatlarına işte bunun için cesaretle sahip çıktık.
Somali'de istikrarın korunması, Sudan'da kardeş kavgasının son bulması, Yemen'in, Afganistan'ın, Lübnan'ın kalıcı huzura kavuşması için tüm imkanlarımızı yine bunun için seferber ediyoruz. Şunu bugün büyük bir memnuniyetle ifade etmek isterim ki, nerede gadre uğrayan, yok sayılan, baskı ve zulüm gören varsa, Türkiye olarak tüm kapasitemizle oradayız. Nerede bir zulüm varsa, çatışma varsa, adaletsizlik varsa sona erdirmek için biz oradayız. Nerede dostlarımız ve soydaşlarımız eziyet görüyorsa engel olmak için biz oradayız. Nerede bir yıkım, afet, gözyaşı varsa silmek için, mazluma el uzatmak için biz yine oradayız. Nerede Türkiye'nin katkısına, desteğine, yardımına ihtiyaç varsa biz tüm kudret ve kuvvetimizle oradayız. Bakın dün grup toplantımızda da söyledim. Bölgemizde ve ötesinde barışın, adaletin ve istikrarın egemen olması için ne yapmamız gerekiyorsa yapmaktan asla çekinmiyoruz. Ülkemizi barış ve çatışma çözümlerinin merkez üslerinden biri haline getirme yolunda emin adımlarla yürüyoruz. İnşallah bundan sonra da kimsesizlerin kimsesi olmaya, ezilenlerin, her görülenlerin, yok sayılanların yanında durmaya devam edeceğiz. İyilik sancağını yüceltmeyi ve yükseltmeyi kararlılıkla sürdüreceğiz. Sabredeceğiz, çalışacağız. Zorluklar karşısında yılmayacak, umutsuzluğa asla kapılmayacağız. Allah'a güvenecek ve saye sarılacak, hikmete ram olacağız. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Sözlerime bu düşüncelerle son verirken iyilik ödüllerine layık görülen isimleri bir kez daha tebrik ediyorum. Ülkemizden ve yurt dışından programa teşrif eden değerli kardeşlerime tekrar teşekkür ediyorum. Gözlerinin ışıltısı yüreğimi ısıtan sevgili gençlerimize heyecanları ve sevdaları için ayrıca teşekkür ediyorum. Ramazan-ı Şerifinizi bir kez daha kutluyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Zat-ı devletleri bir müddet daha sahnede ağırlamak istiyoruz. Zira muhterem Diyanet İşleri Başkanımız kendilerine bir hediye takdim edecekler. Buyurun Sayın Başkanım, sizi sahneye alalım. Arkasından da bu seneki iyilik ve vefa ödülü sahiplerimizi sahneye davet edeceğiz ve ödüllerini Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden alacaklar inşallah. Celisülüs bir tablo hediye ediyor muhterem başkanımız. Bismillah. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullâhi fevga eydîhim. Sana biat ederek bağlılık sözü verenler gerçekte bu sözü Allah'a vermişlerdir. Allah'ın eli onların elleri üzerindedir. Fetih Suresi 10. ayet-i kerimesi.